Hepinize selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber fivem grafik paketi videosuyla karşınızdayım. Önceden belki hatırlayanlar olur. Bizim 20.000 abonelik bir kanalımız vardı. Maalesef kapandı. Bir sürü fivem grafik paketi videoları çekmiştim. Hani çoğu piyasaya da belki ben dağıtmıştım. Bilenler varsa bir yorumlara yazarsa güzel olur. Yeni kanalım. Bir beğenip bir abone olursanız, destek verirseniz sevinirim. Arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi çok gerçekçi, hakikaten 10 numara 5 yıldız diyebileceğim bir fivem grafik paketi videosu var. Bu grafik paketlerini açıklamadaki vereceğim Discord adresine gelip oradan alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi ilk önce bunu indireceksiniz. Sonra bunu indireceksiniz. Bunların ikisi de dediğim gibi Discord'da var. Ben ikisini de indirdiğinizi varsayıyorum. Bunlardan önce ilk önce geliyorsunuz GTA 5'in dosya konumuna. İlk önce Steam'de ise Steam açıyorsunuz. Evet, buraya geldikten sonra GTA 5'i geliyorsunuz. Buradan dosya konumuna girebilirsiniz bilmiyorsanız. Biliyorsanız direkt buradan belgeler diyorsunuz. Ben biliyorum mesela, benimki D diskinde kurulu. Buradan GTA 5 diyorum. GTA 5'ten gördüğünüz gibi burada GTA 5'i kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra burayı kapatabiliriz artık. Buradan FiveM'in dosya konumunu, özellikler, dosya konumunu aç diyoruz. Ardından fivem Application Data diyoruz. Ardından buradaki plugins'e geliyoruz. Plugins'e yapıştır diyoruz. Burada GTA 5 kalıyor. Burayı bakın, bu üst yolu CTRL-C ile kopyalıyoruz. Komple FiveM'i kapatabiliriz. Ardından Reshade Setup'a tıklıyoruz ve burada biz browse diyoruz ve buradan böyle yapıştırıyoruz buraya, aç diyoruz. Aç dedikten sonra karşımıza böyle ekran geliyor. GTA 5'e aç dedikten sonra next diyoruz ve buradaki ikinci seçeneği işaretleyip next diyoruz. Ardından uncheck all ve check all diyoruz. Next diyoruz ve işlemimiz bitmiş oluyor burada. Biraz bekliyoruz. Buradan finish diyoruz ve ekran zaten otomatikman kapanıyor. Reshade Setup'la bir işimiz kalmıyor ve şimdi diğer kuracağımız moda geçiyoruz. Bunu sağ tıklayıp klasöre ayıkla diyoruz. Klasöre ayıkladıktan sonra bu RAR'la bir işimiz kalmıyor. Shift Delete Enter'la bunu kalıcı olarak silelim. Şimdi bunu tıklıyoruz. Bu burada kalsın. Şöyle küçültelim. Şimdi FiveM'in dosya konumunu hemen açalım. Evet, FiveM'in dosya konumunu açtıktan sonra fivem Application Data, ardından buradaki Citizen ve Mods'u bakın bunu atmıyorsunuz. Bu ikisini alıyorsunuz. Böyle şu şekilde atıyorsunuz. Biraz bekliyoruz. Hedefteki dosyaları değiştir diyoruz. Ve bu arada bu graph modunu silmek istiyorsanız tek yapmanız gereken şey şuradaki Citizen'i silip komple FiveM'e tekrar girmeniz. Yani komple en baştan silinmiş oluyor. Buradaki son preset'i de bakın buradan buraya gönderiyorsunuz. Buraya gönderdikten sonra gelin buradan bu yol kopyalıyorsunuz ve hiçbir işiniz kalmıyor arkadaşlar. Şimdi FiveM'e geçelim, bir bakalım. FiveM'imiz açıldı. Şimdi buradan az önce kurduğumuz Reshade için Home tuşuna basıyoruz. Ardından bunlara Continue diyoruz. Continue. Hepsini kabul ettikten sonra burada bakın şöyle az önce kopyaladığımız yere CTRL V yapıyoruz ve buradaki son preset'ini seçiyoruz ve ekran gördüğünüz gibi böyle bir şey oldu. Ve şimdi bir oyunumuza geçelim. Bakalım oyunda nasıl gözüküyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda oyuna geçtik. Yani ben şöyle söyleyeyim, 4-5 senedir en kötü fivem oynuyorum. Ve hani gördüğüm en iyi grafik paketi olabilir. Ya şu canlılığa bir bakın ya, gerçekten çok enteresan. Şu an roleplay serverında olduğum için ve maalesef <laughs> arabam olmadığı için çok gösteremeyeceğim ama hani şöyle etrafa bakarsanız zaten anlarsınız. Benim ayarları yapmadım en yüksek ayarlarda. FPS'e çok bakmayın. Normalde 100-150 alıyorum bu grafik paketiyle. Bu şekilde Ya ben gerçekten öneriyorum, böyle gerçekçiliğe, ne bileyim detaylara, dokulara önem veren birisiyseniz bence bir indirip deneyin. Beğenmezseniz zaten Citizen'i silip tekrar FiveM'e girdiğinizde her şey silinmiş olacak. Bugünlük benden bu kadar. Eğer grafik paketini de beğendiyseniz yorumlarda beğendim yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup videoyu da beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Dikkat edin kendinize arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.